Diş sıralıyoruz.
Bakayım, telli diş severim.
Bence de güzel.
Üç diyoruz. Hop.
Ha, boşluklu diş.
Hmm. Hava alır oradan. Altı diyelim.
Yedi.
Yedi. Oo.
İşte bu gerçekten bayağı başarılı bir diş.
Evet, bayağı başarılı.
Ne diyoruz? Bir diyebiliriz.
İki diyelim yine de.
Daha iyisi gelir mi?
Gelir.
Yani çok altı, altı böyle taşlı tuşlu bir şey galiba bu.
Bu ne ya, vampir. Ama beğenmedim. Sekiz.
Sekiz. Yok. Bu da aynı şekilde böyle kaplamalı bir şey.
Aa, kaplama bu.
Hiç benlik değil.
Evet, sarı kaplama. Hiç. Dokuz.
Dokuz. Ya yine inan şu az önce gelenlerden daha iyi bence. En azından doğal bir diş yani. Kaplama falan değil. Altı diyelim.
Evet, doğru.
Yok. Bu bayağı sıkıntılı bir diş.
On.
Sanırım diş fırçalamayı bilmiyor.
On derim.
On.
Bu tatlı duruyor.
Ay taş var dişinde. Ama daha kötü de gelebilir.
Evet, bir dişte taş var ama.
Ne diyorsun?
Evet. Beşlik ya bu.
Bence dört.
Dört olsun o zaman. Sana.
Yok, beğenmedim. Tehlikeye atıp beşe mi koyalım?
Beş beş. <gasps> Bu kadar olur. Tam birlik.
Hayır, çok beyaz.
Bu biraz evet ya, doğalın dışı beyaz.
Çok doğal değil. <laughs> Cümleye bak. Listemiz hazır.
Listemiz hazır.